Bizim memleketimizdeki <laughs> gençler bir kere dünyanın en genç, tabii kendimizi Çin'le karşılaştırmayacağız. Tabii ki çok üreyen başka bir toplulukla <laughs> karşılaştırmayacağız. Biz bu toprakların üzerindeki kadınlardan bahsediyoruz.
Evet.
Biz bu kadınları pozitif ayrımcılık nedeniyle methetmiyoruz. Biz bazı lafları söylemek kolay. <laughs> Yani İstiklal Savaşı'nda cepheye top mermisi taşıyan kadınlarımız diye şiir söylemek, Nazım'ın şiirini söylemek kolay ama bunu uygulamak zor. Hakikaten kadınlarımıza, bizim kadınlarımıza, bizim kadınlarımız dediğimiz zaman bunda bir sahip çıkış var. Bunda bir şefkat ya da pozitif ayrımcılıktan söz etmiyoruz. Dolayısıyla bakarken İstiklal Savaşı'nda cepheye top mermisi taşıyan kadınlarımız diyorsun. Yiyorsa bir top mermisini kaldır bakalım. Erkek olarak. Yiyorsa kaldır. Bırak kaldırmayı, bir de onu taşı bir mesafede. Bu kolay bir şey değil.
Çok uzun mesafe.
Bir süre sonra bu kavramlar, bu cümleler kendi anlamlarından kopuyor, başka bir şeye dönüşüyor. Ondan sonra bir takım hırbolar hanımlara dönüp falan demeye başlıyorlar. Hayır, bunun gerçekten anlaşılması lazım. Ve madem sen de bu toprağın bir kadınısın, bu toprağın genç bir kadınısın, demek ki sende bu genetik var. Bu topraktan yükselen bir genetiksin, bir kadınsın sen. Tabii ki senin içinden bu fışkıracak. Tabii ki senin içinde böyle bir çiçek açacak.
Evet.
Bu böyle bir şey. Ama şimdi geçen gün işte programlarda filan da konuştuk bunları. Seçim gecesi de konuşuldu. Şimdi biz gençlerimizi, böyle şeylerle uğraşmak isteyen gençlerimizi, örnekse sen böyle bir şey yapıyorsun. Şimdi biz gençlerimizin her zaman siyaset konusunda söz sahibi olmasını, inisiyatif sahibi olmasını, bu nedenle STK'larda olmasını, kimi başka kurumlarda olmasını, bunu her zaman istiyorduk, destekliyorduk. Apolitik ya da daha doğrusu depolitik diyeceğimiz bir genç kitleyi hiçbir ülke istemez. Çünkü gençler oy kullanıyorlar ve memleketinin geleceğinde söz sahibi olması lazım o gencin. Ama beri yandan da gençleri bu kadar çok siyasetin içine sokmamak lazım. <laughs> Politikleştirmemek lazım. Kamplaştırmamak lazım bir yandan da. O nedenle önümüzdeki 4-4,5 yılı çok önemsiyorum. Yani herkesin işiyle uğraştığı ve gençlerin sadece oy kullanmaya giden, birer oy veren, birer sağalması gereken seçmen değil de hakikaten toplumsal hayatta söz sahibi insanlar olması gerektiğini düşünüyorum. Oy vermek her vatandaşın görevi, genç ya da yaşlı. Ama onun dışında gençlerimiz çirkin bir şekilde politikleşmeden de söz sahibi olabilirler. Politikleşmek Böyle politikleşmek. Bu da bir politikleşmek. LBGTİ için çalışmak da <laughs> politikleşmek. Kalkıp konserde bunu yapmak da politikleşmek. Çevreyle ilgili örgütlere katılıp çevreyi korumak, ormanları korumak, denizi korumak, her şeyi korumakla ilgili bu da politikleşmek. Politikleşen bir gençlik kendisinin kullanılmasına gerçekten akıllıca, bilinçli bir şekilde politikleşen bir gençlik kendisinin kullanılmasına da izin vermez. İzin vermez. Yoksa Gezi'de olduğu gibi, başka olaylarda olduğu gibi bir takım tipler çıkar, her taraf kendisine çekmeye çalışır. Çünkü gençler bir ülkenin asıl dinamizmi, asıl enerjisidir. Dolayısıyla herkes o gençleri kendi tarafına çekmeye çalışacaktır. Dolayısıyla senin gibi akıllı kızlarımız oldukça biz çok iyiyiz. Çok güvendeyiz. Çok güvendeyiz.
Çok teşekkürler.
Samimi söylüyorum. Çok güvendeyiz. Yani sen bunu yapıp, bu hareketi yapıp ondan sonra buraya gelip şımarmayacak ve bir dakika sizi bununla meşgul ettiğim için kusura bakmayın diyecek kadar da akıllı bir kızsın. Alkışlıyoruz bu kızı. Vay be!